Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır yapmak istediğim bir iş için şu anda ufak bir vaktim var. Şöyle 1-1,5 saatte işim biter diye düşündüğüm için bu işe girişmeyi düşünüyorum şu anda. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Dolapların kapaklarını sileceğim. Yani içlerine girmeyeceğim. Zaten daha önce de söylemiştim. Yani bir şey döküldüğünde ya da rutubet kokusu alıyorum ya bazen. Ben dolapların içlerini falan bayağı çıkartıp siliyorum. Tekrar yerlerine koyuyorum. Bu alttaki dolapları full zaten çıkarttım. Çünkü daha önce yakın zamanda su akıntısı olmuştu köşe dolapta mesela. Orayı çıkardım. Hatta kapladım, sildim tekrardan. Öyle yerlerine koydum her şeyi. Çekmecelerini de o şekilde. Onlar sürekli çıkıyor, temizleniyor vesaire vesaire arkadaşlar. Geçen gün de bu kiler dolaplarının şuradakinin, şu taraftakinin, şunun yani içini sildim böyle hemen siliplerle falan temizledim içlerini. Tekrardan yerleştirdim ama bunlar işte hep hızlı, yani o an gelişen şeyler. O yüzden video açmak ya da ay dur bunu video çekeyim olmuyor her zaman. Şimdi arkadaşlar ben dolaplarımı dıştan sileceğim. Buna hemen bir başlayayım. Çünkü dediğim gibi <laughs> vazgeçmem an meselesi. Sizler de izleyin. Böyle dolabım, mutfağımı en azından bir temizlemiş olayım mutfak dolaplarını. Çünkü böyle parmak izleri görüyorum ve benim sinirime dokunuyor. Aslında bu temizliği haftada bir yapsam çok iyi olacak. Yani bunu alışkanlık haline getirsem. Ama maalesef her zaman uygun olmuyorum. Her zaman vaktim de olmuyor öyle bir. Olduğu kadar diyorum artık. <laughs> Daha böyle her şeyi rayına oturtturduğumuzda inşallah belki onu da haftada bire çekebilirim. <laughs> Ümit ediyorum bu şekilde. Şimdi saçımı da toplayayım arkadaşlar. Sonra geleyim temizliğime hemen başlayayım. Evet arkadaşlar, öncelikle şu kanatların, şunların üstünü sildim. Bu dört kapağın olduğu yer birazcık yağlanmıştı. Birazcık çitiledim. Vallahi şu an galiba bir saat falan orası sürdü sadece. Diğer yerler sadece tozlanmıştı. Oralarında tozlarını aldım. Şöyle de çok amaçlı bir temizleyicim var. Bununla sileceğim. Dolap molap her yer siliniyormuş. Kokusu da çok güzel. Hem bir deneyeyim dedim hem de güzel koksun diye bununla silmek istedim. Şimdi başlıyorum.
Ve evet arkadaşlarım, temizliğim çok şükür bitti. Saat kaçta başlamıştım biliyor musunuz? 7.30 falan da herhalde. Saatlerimiz şu anda 10'u çeyrek geçiyor. Yaklaşık bir 3 saat sürdü <laughs> ama bayağı bir tertemiz oldu. En son gördünüz zaten, şu dolaplarımı da sildim. Kiler dolaplarımı. Ben bunları ara ara siliyorum zaten de yine de böyle el izi falan oluyor. Yani bütünden hepsini birden bir kere sileyim istiyordum. Çok da iyi oldu. Aynı şekilde ara fayansı falan da. Şurasını ve şurasını zaten her gün temizliyorum. Ama böyle bir bütün olarak yine temizlemek istiyordum. Çok çok iyi oldu. Yerleri de süpürdüm.
Her yeri toparladım yani arkadaşlar. Şurada kuşların şeyleri vardı. <laughs> Yemleri memleri, onları da silkeledim. Bu kısmını da toparladım. Her şey tamamdır. Gerçekten çok güzel oldu. Tertemiz, içime sindi. Şimdi gideceğim, oturacağım. Birazcık <laughs> fazla yoruldum. Eğil kalk, oraya uzan buraya uzan. Bir de en çok beni şu üst yordu. Kısım işte çok yağlı olan kısımlar yordu, çitledim falan. Terli ellerim de mahvoldu bu arada. Şimdi ellerime de krem süreceğim, yoksa biliyorsunuz alerji oluyor. Makinelerimi çalıştıracağım bir de arkadaşlar. Hem bulaşık hem çamaşır makinem dolu. Hem de kurutma makinem dolu. Onu boşaltıp diğerlerini yıkadıklarımı tekrar kurutmaya atacağım. Bulaşık makinesini çalıştıracağım. Temizliğim, yani mutfak temizliğim en azından bitmiş oldu. Müsait zamanında dediğim gibi arkadaşlar tek tek de olsa iki iki ya da şeylerin içlerini temizliyorum zaten. O yüzden onları böyle ekstra olarak tekrar video çekmek, yani bilmiyorum, çekmem herhalde. Bir de şunu söyleyeceğim. Şu kısımlar arkadaşlar çok hızlı bir şekilde maalesef ki, yani burası işte ocak olduğu için ocağın üst kısımları, yani bu kısım çok fazla yağlanıyor. Şuraları bakın, temizlerken boyası hep kalkıyor. Buralar kalktı gördüğünüz gibi şu anda. Ben de dedim ki buraya sürekli sürekli boya yapıyordum aslında da. Sürekli boyayla uğraşmayayım. Folyo alayım. Bir de öyle deneyeyim bakayım nasıl olacak diye düşündüm. Folyo alacağım. Zaten alacaktım. 1 metre falan daha fazla alırım. Hem buraya hem de şu kısma folyo kaplarım. Hatta şurasını bile kaplayabilirim. Bakarım güzel olursa. Aynı şekilde buraları da kaplarım. Yukarı bile kaplayabilirim ama onlar işte parça parça olacağı için biraz kötü durabilir. Bakacağız artık arkadaşlar nasıl olur. Kenarlarını sadece kaplayayım. Alt taraflarını ya da boyarım. Tekrardan bir sararmış çünkü. Şu üst kısım dediğim gibi özellikle işte bu ocağın üstünde olan kısım çok sararmış. Üstüne böyle poşetler falan koydum. Hani tekrardan aynı şekilde yağlanmasın diye. En azından poşetler yağlanırsa da onları atarım. Tekrardan üstten silerim. O şekilde daha kolay olur diye düşündüm. Şimdi ben gidiyorum, dinleneceğim. Yarın da devam ederim artık. Daha kapatmam. Şimdilik hoşça kalın. Evet, Hakan Bey'le sahil keyfi. Bizi kahve içmeye götürecekti ama sahile getirdi. Gezme keyfisi. Ne oldu? Burada balık da tutuyorlar. Denize de giriyorlar. <laughs> İlginç bir yer. Alkol de alıyorlar. Değişik yer. Her türlü şey var. Her türlü ortam var. Martılar da takılıyor.
Arkadaşlar biz şu an Akaretlere geldik. Kahve dünyasına oturduk. Fatih'in oralarda şey vardı arkadaşlar. Fatih mi? Evet, Fatih Belediyesi'ne ait sosyal tesis vardı 2 tane. Ama onlarda kafe bölümü deniz kenarında değil, arka taraftaymış, arka bahçedeymiş. O yüzden de biz de dedik ki neyse Taksim tarafına gelelim, Akaretlere gelelim. Öyle Akaretlere geldik şimdi. Burada da kahve dünyası bulduk. Hakan da kahveleri almaya gitti. Gelsin. Bir kahve içeceğiz, kendimize gelelim. Benim başım ağrıyor yine sabahtan beri. Yani bir baş ağrısı var olacak gibi. Diye ağrı kesici de içtim. Arada bir geçiyor, arada bir tekrar oluyor. Kasktan da kaynaklanıyor olabilir diye düşünüyorum. Bu ne? Öyle yani.
Tık.
Teşekkürler garson bey.
Başka bir şey var mı abla?
<laughs> Yok. Benimle evlenir misin? <laughs> Ahlaksız teklifler.
Selam.
<laughs>
Şimdi ekmeğimizde ekmeği.
Aa, bitterli almamışsın. Ben bitterli seviyorum.
Yani hangisi ki?
Koyu
Ne?
mavi.
Yok.
Bordo gibi.
Yok o yok. Olsa ondan alacağım. Farklı.
Yürüye yürüye. Şimdi nereden döneceğimizi hatırlıyor musun?
Evet.
Şöyle yürüyüş yapıyoruz arkadaşlar. Akaretler'de burayı <laughs> keşfediyoruz. Bayağı da büyük bir yermiş.
Akaretler değil burası, Beşiktaş Çarşı galiba.
Kediye bak. Çarşı mı?
Hı hı.
Şurada akaretler bilmem ne yazıyordu.
Bilmem ne.
Şu an hatırlamıyorum da.
Anılmıyor orada. Bir tükürüyor mu
Mağazalar, yemek yerleri vesaire bir sürü yerler var. Güzel yerler gördük yani. Kafeler var zaten bir sürü.
Binlerce.
Aynen, <laughs> hepsi de dolu.
Ama
Sessiz, sakin yani Bayrampaşa'ya göre tabii ki.
bizim oraya göre uçanı kaçanı
<laughs> Her yerin bir güzelliği var. Yemek yeri bulmaya çalıştık ama ağzımızın tadına göre bir yer bulamadık.
baktık baktık.
Şimdi döneceğiz. Dönüyoruz yani, motorun yanına gidiyoruz. Oradan sonra da Bayrampaşa'ya dönüş yaparız. İnşallah.
Daha ileri geçelim.
Ben kendimi <laughs> sordum, kendimize atladım. Buralarda böyle kafeler kafeler var. Buralarda da hem yemek yerleri hem şeyler var işte. Banka. <laughs> Daha çok yemek yerleri var ama burada kafe ve yemek yeri.
Bu kafeyi çok iyi yapmışlar buraya.
Şey de güzel yani, geniş. İnsanlar dip dibe değil. Yeni yerler keşfetmeye devam ki. İstanbul'da yaşayıp <laughs> 30 senedir buraya hiç gelmememiz. <laughs>
Onları öyle her yerde konuşmayalım.
Ama zaten gerçek İstanbullular gezmez diyorlar ya gerçekten. Gerçek İstanbullular gezmez yani. <laughs> Zaten burada değil, hiçbir zaman gitmeyiz. <laughs>
Yani. Elbet bir gün deyip deyip mekanı
Kartal heykeli. Yine hala geziyoruz bu arada. Buralarda da hep böyle mekanlar var. Şuralarda da yemek yedik yine her zaman olduğu gibi dürümde karar kıldık. Şu tarafta da full kafeler. Burası da öyle. Hep farklı yerlere gelip her yerde kafe görüyoruz. Bir dedik gelip bakalım Kartal şeyle.
kahve içelim mi?
Olur. Kahve Heykeli de varmış. Ona da bir bakalım dedik. Biz eve geldik arkadaşlar. Telefondan az az çekim yapmıştım zaten. Yani az az dediğim dışarıda yaptığım en uzun çekimlerden biri bence. Sabah böyle nereye gideceğimizi bilmeden çıktık. <laughs> Yani böyle bir dolaşırız falan dedik. Sahildir falan filan. Sonradan gelişti. Beşiktaş'a gittik. Beşiktaş'ta çarşı var biliyorsunuz ki. Çarşı yani bilmeyenler de olabilir tabii. Beşiktaş çarşıya gittik. Daha önce yani İstanbul'da oturanlar hep genelde şey oluyor arkadaşlar. Yani gideriz bir gün falan deyip hiçbir yere gitmiyoruz. Aslında hani gezmek lazım. Yani Beşiktaş bizim sürekli olarak Ortaköy'e gittiğimiz bir yer ama bir tık yukarısına çıkmamıştık hiç. Hakan da aynı şekilde, ben de. Genellikle Eminönü tarafına falan gidiyoruz. Bildiğimiz yerlere. Bugün de dedik ki Beşiktaş'ı gezelim. Gerçekten çok güzel bir yermiş bu arada. Bayağı beğendik. Hani dedik ki bundan sonra bu <laughs> gezeceğimiz yerlerden içerisinde burası da olsun. Yani direkt buraya geliriz dışarı çıktığımız zaman. Böyle kaliteli bir bölge yani gerçekten. O yüzden bayağı sevdik. Dediğim gibi telefondan da çekim yapabildiğim kadar yaptım zaten. Böyle yani bugünü bu şekilde değerlendirdik. Saatlerimiz 10 muydu? 10'du galiba geldiğimizde. Hemen biraz önce, yani biraz önce de yüzümü yıkadım arkadaşlar. Çok aşırı uykum var şu an. Saatlerimiz kaç biliyor musunuz? 1'i çeyrek geçiyor şu anda. Çok uykum var. O yüzden yatmayı düşünüyorum. Ve dünle birlikte bu 2 günlük bir video oldu. Uzunluğu ne kadar oldu inanın bilmiyorum. Acaba <laughs> videoyu bitirsem mi? Kulağım çok komik gözüktü. Bir dakika. Böyle yapayım. Dedim ki videoyu bitireyim. Yani ilk böyle az kısa da olsa çerez bir video olsun diye düşündüm. Şarjım da bitti zaten. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.